Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bu, bu kanalın ilk videosu olacak. Umarım beğenirsiniz. Oldu mu sence böyle bir şey? <laughs> Bir iki tane çeksem kızıyor musun? Herkese merhaba arkadaşlar. Bir dakika olmadı, bir daha son kez söyleyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu, bu kanalın ilk videosu olacak. İnşallah güzel bir şey çıkar ortaya. Evlerde çok sıkıldık. Ben de ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım diye düşünürken kanal açmaya karar verdim. Umarım güzel olur. Dedim ki ilk videoyu nasıl çeksem? Tek başıma oldu. Denedim denedim. Güzel şeyler çıkmadı. O yüzden ben de manitamı davet ediyorum. Manitacığım buraya doğru.
Evet, herkese merhabalar.
Kötü mü oldu?
<laughs> Hayır.
Buraya kadarını güzel çektik bence.
Hoş geldin diyeceksin.
Ha. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanalımda olduğun için.
Kanalın çok güzelmiş.
<laughs> Mutlu musun bu kanalda olduğun için?
Çok mutluyum. Çok heyecanlıyım.
Ben de. Şimdi ne yapacağız? Onu anlatalım.
Sanırsam bir oyun oynayacağız.
Evet. <laughs> Buradan da anlaşıldığı gibi. Şimdi şöyle kağıtlarımızı hazırladık. Kalemlerimiz burada hazır. Umarım siz de yazdıklarımızı görürsünüz. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz diye bir konsept düşündük. Biz çıkardık ilk bu konsepti.
Ben hiç bunu hiçbir yerde görmedim bunu.
<laughs> Hiçbir yerde izlemedin değil mi daha önce? Ben de hiç izlememiştim.
Hayır.
Siz de hiç izlemediniz. Şimdi dediğim gibi ilk defa bizim bulduğumuz bu kafa yorduğumuz günlerdir <laughs> birbirimizi ne kadar tanıyoruz konseptiyle birbirimize sorular soracağız. Sonra on saniye içinde bunları cevaplayacağız. Burada şurada bir yerlerde sayaç olacak. Daha henüz o kadar hakim değilim nerede olacağına. Ee, ve kaybeden kazanana istediği bir hediyeyi veya başka da bir şey olabilir.
İstediği bir şey alacak. Evet.
Belli olmaz. Henüz daha karar vermedik. Tamam, evet, başlıyoruz şimdi. Yarısını sana vereyim şöyle. İlk kolaydan böyle biraz daha zora doğru gideceğiz. Değil mi? Ben daha neyi seçeceğim? Şimdi.
Evet. İlk soruyu sen soruyorsun.
Ay, ilk soruyu sen sorar mısın? Bu uğur olsun. İlk kanala sen konuksun. İlk soruyu da sen sor. Öyle başlasın. Evet. İlk soruyu alayım.
Düşünüyorum.
<laughs>
O yüzden dedim ya düşüneyim diye.
Ama bu kadar da yani tahmin edemedim. Kolay soruyu da bu kadar düşüneceğini tahmin edemedim. Kusura bakma. Pardon. Hayır, sorry.
Tamam. İlk sorumu soruyorum.
İnşallah sağ
En çok gitmek istediğim ülke.
Tamam.
Şimdi iki tane var. Aslında ikisi de geçerli. Ben ikisini de yazacağım.
Hı hı.
Sen birini yazsan da kabul ediyorum. Çünkü ikisini de çok geçirmiş olabilirim cümlelerde.
Tamam.
Evet, hazır mısın?
Evet, aynı anda. Hı. Görünüyor mu benimki? Japonya, Amerika mı? Japonya ve Tokyo diye şey şehir olarak yazmıştım ben. İkinci bir ülke olarak yazmamıştım.
Tamam, bunu kabul ediyorum, bildin.
Teşekkür ederim. Artı bir mi? Buraya yazacağım ben. Artı bir.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi benim soruma geçiyoruz. Evet. Kolay... Bir dakika. Bir saniye. Evet, şimdi benim soruma geçelim. Sorum şu. En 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 sevdiğim dizi. on saniyen var. Vallahi kaybedersin. Ben değil.
Ama yeni mi eski mi Türk mü yabancı mı?
E, en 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 sevdiğim dizi. Yabancı. Bayağı on saniye dol.
Hayır ya, yabancı dediğin için. Tamam, yazıyorum şu an.
Burayı asla var ya koymam buralara. Hani bana şu an haksızlıktır bu. Bu kadar uzun değil bu arada. <laughs> Evet, kaldıralım. Bana rezil rüsva. En baştan yaparız bunu.
Hayır, ben güveniyorum cevabıma.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, ben hiç güvenmiyorum ama.
Tamam hadi.
<laughs> Evet, aynı anda. Bir, iki, üç. <gasps> Lo ne? La Casa de Papel mi?
Evet. Hep diyorsun ya Berlin'in dövmesini yaptıracağım diye.
O... Burayı asla koyamam.
Ama neden?
Şunu Lost'la değiştir. Arkasına Lost Most yaz.
Hayır.
Beni tanıyan herkes bunu bilir. İnsanlar diyecek ki şuna bak, yalan söylüyor. İnanamıyorum.
Ama Lost da tamam.
Ama ay, rezalet bir olay bu.
Hmm.
Şuraya Lost yazar mısın?
Hayır ya, hayır, niye rol mü yapacağım ben şimdi?
Aşkım rezil olurum, rezil.
Hayır, hayır istemiyorum. Hayır. Bilemedim.
Tamam, o zaman buradan devam edelim. Şunu bilemediği için şu an bütün oyunu bırakacağım galiba. Nasıl olur ya?
Tamam, onu şimdi sen yazınca o da doğru.
O da doğru mu?
Ama bu da doğru çünkü bence bu şey gibi, benim ilk sorumdaki Amerika Japonya ikilisi gibi bence bu her gün her gün Berlin Berlin deyip duruyorsun.
O son zamanlarda. Alakası bile yok. Onu üç tane sorsaydım o zaman. Ama ya neyse arkadaşlar, şu bu arada Lost'tur. Kesinlikle başka bir şey yoktur. La Casa de Papel en sonuncusu yok. En sonuncu sırada değil de. <laughs> En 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 Lost'tur yani. Bunu da herkes bilir.
Tamam. Kabul ediyorum.
Aa, asla tanımıyor beni bu arada.
Eksi bir. Güzel.
Neyse. Hadi bir şey demeyeceğim.
En sevdiğim futbolcu. Bunu çok söylemişimdir. Bilmeme imkanı yok. Düşünsen bulursun.
En sevdiğim futbolcu mu? Türk mü yabancı mı? Ben sana sordum ama Türk mü yabancı mı dizide söyledim.
Yabancı.
Aa, ben eski mi peki? Şunun arkasına yazacağım.
Göreceli.
Şunun arkasına yazacağım.
O asla eskimez.
Kesin biliyorum da.
Evet.
İki saniye düşünebilir miyim?
Süren doldu şu an.
Ya inanamıyorum ya. Tamam ben neyse ben aklımdakini yazacağım. Asla bu değil bence. Bir, iki, üç. Ay Ronaldo yazdım ya. Ne alaka?
Peki İbrahimovic'i okuyunca hatırladın mı?
Evet, evet. Ama benim aklıma gelmez böyle bir şey. Şimdi sen göreceksin, hadi bakalım. Şimdi sana öyle bir soru soracağım ki.
Ronaldo ne demek? Nasıl yani Ronaldo?
Ay ne bileyim aklıma o adamın adı geldi. <laughs> Evet.
Cristiano Ronaldo mu? Baki Mercimek.
Evet. <laughs> Şimdi sana öyle bir soru soracağım ki sen görürsün bakalım. En sevdiğim şarkıcı.
Senin en sevdiğin.
Hayır şeyin. Şuradaki Ayşe ablanın. <laughs>
Wow. Ben yine kendimi garantiye alayım. Ben kesin bildim bu sorunun cevabını.
E bir zahmet biliver.
Evet. Hazır mısın?
Evet. Bir, iki, üç. Ya bir şey diyeceğim. Sen iyi misin ya?
Sen bir şey söyleyeceğim. Öncelikle şunu söyleyeceğim.
<laughs>
En sevdiğin sanatçılar bunlar değil mi?
Evet Türkiye'de. Ama sen bana sormadın yabancı mı Türk mü diye.
Ama ne yapayım, ben ülkemizin kanını taşıyan, Türk kanı taşıyan bir vatandaşım ya.
Ama, ama bu bilindik mi? Bilindik mi kabul ediliyor? Şu an evet dünyada en dünyada dedim bu arada.
Yani ilk, o zaman ilk üç desen Rihanna, Gülşen ve Nil dersin.
İlk üç bir Rihanna, iki Gülşen.
Tamam, ben yabancı demediğin için ben direkt bunları yazdım.
Ya of ya.
Ben bildim diye kabul ediyorum şu an.
Hep ama senin ikinci tercihin çıkıyor. Farkında doğru cevap birinci tercihini söylemiyorsun. Hep ikincileri yazıyorsun. Olmuyor. Dünyada dedim bir de bilerek.
Ama bak şurada şurada haklı çıkacağım.
Türkiye'de demedim.
Gerçi sen sordun, tamam. Futbolcu da Türk mü yabancı mı dedim.
Evet sordum sen demedin.
Ben yabancı dedim.
Kusura bakma. Bir de dünyada dedim bilerek.
Şimdi
Kopya verdim.
bunu ben bildim sayıyorum.
Evet iki, iki doğru. üç, iki, üç doğru. Gülşen iki, Nil üç evet.
Tamam, şu an puan ne oldu bu arada? bir bir şu an.
Evet. Neden arkalarına yazmıyorsun? Kağıt israfına son.
Tamam. Şimdi
Sen de soru.
en sevdiğim Türk filmi. Tartışmasız. Bir tane. İlk o. Diğerleri sıralamada iki üç diye gider ama şey gibi olmaz yani. Rihanna, Gülşen gibi olmaz. Bir bellidir.
<laughs> O zaman şöyle bir soru sorayım.
Ve bunu da bin beş yüz kere söylemiş olabilirim.
Ee, biliyorum beş tane yüz tane şey söylüyorsun.
Bir tanesi birdir. Şu an en sevdiğim oyuncu falan demiyorum.
Bir şey söyle. Tamam o zaman şöyle bir kopya. Küçücük bir kopya. Çok küçük bir kopya. Ee, komedi mi? Dram mı?
Tamam, komedi değil. Komedi olsa çok var çünkü.
Tamam. Okey o zaman tamam. Yani eğer bunun haricinde bir şeyse yemin ederim ki bu arada ayrılırız şu an burada.
Tamam.
Bir, iki, üç. Ha, oh iyi bari.
Doğru.
<laughs> Eş, eşkıya doğru olan bu arada.
Eşkıya, eşkıya. Seninki doğru.
<laughs> Ulan T C K ya.
<laughs> Bize sözün gönder. iki bir öndesin. Sen soruyorsun.
Evet. En sevdiğim çizgi film hangisi?
Tamam. Bilmişim zaten, tamam al.
Ya, ya neden gördün ya? Bir, iki, üç.
Bilmişim.
Ee, of ya. Kolay oldu, kolay oldu.
Oraya bir puan daha yazmanızı rica edeceğim.
Aa, kolay sordum. Neyse. Hadi neyse.
Şimdi en, ben en sevdiğim çizgi filmi sormam, hemen bileceksin.
Ben bilmiyorum. Bir deneyelim. <laughs>
Evet.
Bilmiyorum hangisiydi. Ben iki üç tane var aklımda.
Peki o çizgi filmden başka bir karakter sorsam bilemezsin ama.
Ben ama bilmiyorum.
Herhangi bir karakter.
Ka- Yok ben karakter bilemem. Bilerek öyle şeyler sorma, öyle şeyler sorarım ki hiçbir şey bilemezsin.
En sevdiğim ve en sevmediğim iki yemek.
Tamam.
Tamam.
Olur. Yaz. Ama bakacaksın.
Bak nasıl yani bakacaksın?
Bakma. Tamam.
Sen yaz- yazdığını görüp ben değiştirecek miyim?
Değiştirirsin sen.
Yani zevklerimden mi vazgeçeceğim sen <laughs> yazdın diye?
Burada mı yazsan?
Bakıyorum. Aa, ben onu sevmiyorum.
Tamam o zaman. O zaman sen bakma bu tarafa.
Tamam.
Ya baktın ama neyse.
Biraz gördüm evet.
Evet. Bir, iki, üç. Ne yazdın görmüyorum ki. <laughs> Güzel güzel yapmışsın onu. Gördüğünüz gibi ne kadar sonucumuz var burada. Üç oldum.
Doğru.
Sevdiğin lazanya, sevmediğin bamya. Oh, sen bilemem zannettin değil mi?
Sevmediğimi belki bilemezsin diye düşündüm.
O, ben anladım. <laughs> Mantıklı bir karar. <laughs>
Evet sendeyiz.
Senelerdir hayran oldum. Çok eskiden beri hayran oldum. Hala hayran oldum. Ama bir türlü konserine gitmeye bir imkan ve fırsat bulamadığım kişi kimdir?
Nasıl yani?
Ya bin kere söyledim bu arada. Yalan atma.
O kadar çok uzun bir şey yok ama.
Zaten ben emojiler koydum. <laughs>
Ha o zaman bildim tamam.
Ay sen mi? Oha inanamıyorum. Sen ya kaç harfle yazdığımı falan da kontrol ediyorsun. İşte çakallık, sinsilik böyle bir şey.
Hayır senin yazman uzun sürdü ya, benimki kısa sürdü o yüzden.
Anladım.
Evet hadi.
Bir, iki, üç. Ya of ya bilemezsin diye şey yaptım.
Bilmiş mi? Güzel.
Bildi. Üç oldu.
Tamam. Benim kaç tane kuzenim var? Hadi bakalım. Ailemizi ne kadar tanıyorsun?
Aa, bu soru bu değil. Soru mu bu gerçekten?
Bu.
Ama insafsızlık bu.
Ailemizi ne kadar tanıyorsun sorusu.
Ama insafsızlık bu. Ama ben...
Tamam, bileceğim.
Sorayım mı bu soruyu? Kendine güveniyor musun? Bir puanı buradan alacağına inanıyor musun? İnanmıyorsan değiştirebilirim.
Şu anda videodan bağımsız sana bir şey sorabilir miyim? Annenler üç kardeş değil mi?
Annemler beş kardeş.
Evet.
Yeni sorumu soruyorum.
Hı hı.
En sevdiğim televizyon programı. Gündüz, öğlen, akşam kuşağı fark etmez. Türü fark etmez. Televizyonu açtığımızda gördüğümüz programlardan herhangi biri. En sevdiğim hangisi?
Tür olarak mı?
Hayır. Program adı olarak.
Program adı. Şu anda mı peki?
Evet.
Şu anda.
Yani, yani hep vardı zaten. Genelde vardı. Uzun süredir var.
Bak kesin yalancılık yapacaksın şu an. Yalancılık yapacaksın ya. Allah'ım yarabbim ya. Ben yaz ben yazıyorum. Yani yalancılık yapacaksın.
üç, iki, bir.
Tamam. Bilemedim değil mi? Ne çık ne yazdın? Ay.
Ne yazdın?
Survivor yazdım. <laughs> Ay çok güzel hareketler tamamen aklımdan çıktı. Nasıl bilemedim? Doğru. Evet bu benim. Evet. Şu an çok saçmalık.
Hiçbir şey söylemeyeyim ben.
Evet, evet. Şu zaten son senedir böyle. <laughs>
Yani biz bu sene izliyoruz mecburen.
Ay çok güzel hareketler. Bu var ya, evet çok büyük bir gaf mı derler, öyle bir şey oldu şu an.
Ama şöyle de olabilir. Bir iki aydır olmadığı için.
Evet ama o yüzden biliyor musun? Normalde onu kesinlikle onu yazardım. Çünkü ben gına geldi bana <laughs> artık.
Sıradaki sorunu alalım.
Evet. Aa, çok değişik bir soru. Evet buldum. Ama iki tane olacak, ne yapacağım?
İkisinden birini kabul edeceksin.
Olmaz ama ikisini de biliyorsun o zaman. Tamam o zaman üçüncüyü sorayım.
İkisini de bileyim o zaman.
Üçünü de yaz. Evet bildim. İkisini biliyorsun bayağı ama üçüncüsünü bence karıştıracaksın diye düşünüyorum. Senin şarkıların arasında gelmiş geçmiş olarak düşün bu arada. En sevdiğim üç şarkı, neden üç yaz üç tane yazacağım? Çünkü ikisini kesin emin olarak biliyorsun. Üçüncüyü bence bilemeyeceksin. Bu arada üçüncüyü bilemezsen kabul etmiyorum. Çünkü ilk ikisini zaten biliyorsun. Kusura bakma yani. Bu çok önemli. Bakalım bilecek misin üçüncüyü? Bir, iki, üç. İnanamıyorum sana. Çok kötüsün. İnanamıyorum.
Aa, o...
Ya bu ne ya? Böyle bir şey olamaz.
doğru doğru tamam. Dedim.
İnanamıyorum. Şoktayım şu an. Gerçekten. Bunu nasıl bilemezsin ya? Bir de sırasına göre yazacağım dedim.
Yani bir yazmadan bir on saniye daha düşünsem hani o onu yazardım. Yani isim olarak onu, evet öyle olduğunu biliyorum.
Tamam ama doğru biliyorsun değil mi bu böyle olduğunu? Evet bilemedin.
Evet.
Maalesef ki bilemedim. Ki ben bilirsin diye çok düşünmüştüm ama yaptım. Yapacak bir şey yok.
Evet, sıra sende.
Şimdi aklımda bir soru var ama yanlış bileceksin. Hadi en sonunda muhabbetini yapmıştık. Sen muhabbeti de hatırlamayacaksın.
Bilerek Al işte. Ee?
Oradan yanlış diyeceksin. Diğer cevabı vereceksin. Onu da kabul etmek zorunda kalacağım.
Ama bilerek, o zaman iki cevaplı bir şey bu.
Tamam.
İki cevaplı bir şey olsun. Birinden birini bilirsem okey olsun.
Tamam. Soruyorum.
Sor.
En sevdiğim Türk oyuncu.
Erkek kadın olarak mı yoksa fark etmez mi?
İstiyorsan yaşını da söyleyeyim.
Hayır ya, bir erkek bir kadın mı yazacağız?
Yok. Hayır. Bir tane.
Türk değil mi bu? Tamam.
Evet.
Ben biliyorum.
Tamam.
Bence ikisi de eşit senin için bu arada. Ben biliyorum ama. Söyle, ben yazıyorum arkadaşlar.
Dur.
Kendi bilmiyor bu arada. Ben ondan daha iyi biliyorum.
Hayır dur. Or oraları çok keseceğiz de.
<laughs> Hayır.
Şimdi.
Ben kesmeyeceğim.
Diğer bir alternatifi de var. Onu da yazarsan kabul edeceğim.
Ben ben de iki cevabın ikisini de doğru yazacağım bu arada ben.
Ben iki cevap yazacağım. Tamam.
Hadi bakalım. Daha kendim bilmiyorum. Bu arada ben sen benim şeyimi düşün, sayıma kontrol ediyorsun ne yazdım diye. Bunu benden başka da hiç kimse bilemez.
Bakalım.
Şey yazacağım şimdi. Neyse hadi isim vermeyeyim şimdi. <laughs> Bir dakika, şuraya da şöyle bir çentiks atayım. Evet. Bir. Ay dedim ki başka şey yazmışım. Şoka girecektim. Bir, iki, üç. Şu an göremiyorum ki. Peki bir iki sıralama mı o?
Bu bir sıralama bu, evet.
Sıralama mı? Kemal Sunal bir, Şener Şen iki değil mi?
Yok.
İkisi de eşit bence senin için. Ben bir iki diye sıralama yapmadım ama Kemal Sunal ve Şener Şen oldu. Ne oldu?
Tamam. Puanı hak ettin.
E, <laughs> sağ ol. Teşekkür ederim.
Hadi hak ettin hadi.
Ay, bile, bileğimin hakkıyla değil ama değil mi? Doğru. E, dört üçüz şu an. Asla bilemeyeceğimi düşündü ama yanılıyor.
<clears throat> Sor bakalım.
Bu arada senin bir tane özelliğini söylemek istiyorum burada. Bilenler vardır belki ama. Bütün <laughs> Kemal Sunal ve Şener Şen'le ilgili filmlerin hepsinin e, daha onlar cümleleri söylemeden söylediğini,
Evet, bütün replikleri biliyorum.
replikleri ezbere bildiğini, evet buradan da duyuralım. Evet, şimdi sıra bende. Evet. Şimdi benim soruma geldik. Sorum şu. Sıralama olarak isteyeceğim bu arada. Birinci ve ikinci diye. Tamam mı? Ona göre kabul etmem asla aksini. Onu bil.
Tamam.
YouTube'da en çok sevdiğim iki çift hangisi? Ama bir ve iki diye alacağım cevabı. Çünkü o kadar karıştıracak ki bak yüzde yüz milyar eminim.
Hmm. Buna ben bir, biraz düşünme süresi istiyorum biraz.
Va-
Bonus bonus da yazayım o zaman üç dört. Şimdi aklıma bir tane daha geldi çünkü. Seni senden daha iyi tanıyorum ben.
Evet. Bir, iki, üç.
Doğru. Evet.
Sırada minik bir kayma oldu ama ben puanımı aldı istiyorum.
Evet tabii ki de. dört dört olduk. Eyvah. Geldik son can alıcı kısma. Yeni soruyu alayım.
Soruyorum.
Evet.
En sevdiğim giyim markası. Bir tane.
Tamam, okey. Hani bilmeme olasılığım, bakın şu anda iddiaya giriyorum. Oyunu veririm sana. Sıfır bilmeme olasılığı. Bilemeyeceğimi düşünerek sordu. Hani o aklıma gelmeyecek diye düşündü. Ama imkansız. Evet. Bir, iki, üç. Teşekkürler. Alkışlar alayım.
beş dört.
Evet. Bu son soru.
Şimdi sen soruyorsun. Bilemezsem oyunu kazanıyorsun.
Aynen öyle. Biliyorum. Kazanmayı severim. Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs> Soruma geliyoruz. Bilemeyeceğini düşünüyorum. Belki de bilebilirsin. Bilmiyorum. Neyse. En çok zaafım olan ve elimde elli tane de olsa bir elli tane daha alacağım. yüz tane de olsa yüz tane daha alacağım şey nedir?
Aklıma bir tane daha geldi. Ama ben ilk cevabıma güveniyorum.
Ama kusura bakma. Kusura... Ay yazmadım mı ikinciyi?
Yazmadım.
Tamam zaten bu, bu değilse kusura bakma, kabul etmeyeceğim.
Hazırım.
Bir. Ben kesin bilemedim bu arada. Bir, iki, üç. Ha, inanamıyorum. Çanta dersin sandım.
İkincisi de oydu zaten.
Ya inanamıyorum. Kesin çantacık bu aklına gelmeyecek diye düşündüm ya da. Kazanamadım şu an. beş beş oldu. Evet şu an son durumumuz beş beş. Ben çakallık yapıp zor bir şey sormadım.
Soruyorum.
Kolay bir şey sordum. Şimdi o çok zor bir şey soracak. Ben bilemeyeceğim.
Şimdi sana çakallık nasıl yapılır göstereceğim.
Şimdiden söylüyorum. E, tamam. Evet siz de yorumlara yazın. Hakkıyla mı kazandı? <laughs> Haksız bir şekilde mi kazanacaksın?
Nasıl yani? Tamam.
Tamam. Evet neyse. İnşallah bilirim de.
Çocukluğumda yani ergenliğimdeki en sevdiğim sanatçı. Duvarlarımda posteri vardı. Kesin de anlatmışımdır. Hadi bakalım.
Kadın mı erkek mi?
Duvarlarımda kadın posteri olmazdı bence.
<laughs> Niye olmaz?
Annem döverdi.
Ne? <laughs> Ama ya yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Evet şu an kaybettim ama yapacak bir şey yok.
Bu konunun, bak bu konunun hikayeleri bile var, anlattım defalarca.
Ha.
Bir, iki, üç.
Yalan söylüyor. Bir dakika.
Ya
Hiçbir komploya, hiçbir komploya gitmedim gördüğün gibi. Evet, yok, kusura bakma.
Tamam, sor.
Sen kazandın o zaman. Bırakalım bunu yani, yapacak bir şey yok. Sen sinirlendiysen bırakalım artık.
Hayır hayır. Tamam, sen de şimdi.
O zaman ben de, tamam bir dakika. Benim de ergenliğimde o zaman şöyle yapalım. Duvarlarımda resmi olan e, bütün duvarlarım ama yalan değil şakası hala hepsi duruyor. Gösteririm İzmir'de. Duvarım görünmüyordu. Her dört duvarımın dördünde de resim vardı. Bunu da sana anlatmıştım. Kusura bakma. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Bu da ben bileğimin hakkıyla kazandığım bir şeydir bu. Şimdi benim sayıma göre yapıyor ama neye göre düşünürse düşünsün bulamaz bu arada.
üç, iki, bir.
Bir. Asla değil.
Aa ne?
Yanından geçmez. Beckham, David Beckham'ın.
Ama sanatçı demedin mi sen?
Ö- sanatçı demedim.
Ben Duncan diye biliyorum.
Hayır öyle bir şey demedim. Ben bir kere onu da hiç sevmezdim. Hayır öyle bir şey demedim. Duncan'ı da hiç sevmezdim. Evet ben kazandım. Kabul etmese de ben kazandım arkadaşlar. altı beş puan durumu. Evet. Burada hiçbir haksızlık olmadı şu anda. Gayet bileğimin hakkıyla aldığımı düşünüyorum. Kusura bakma.
Doğru.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Teşekkür.
Sana e, bu yarışmanın cezası olarak güzel bir çikolata düşünüyorum.
Pardon. İyi tamam neyse.
Evet, bu yarışmanın cezası olarak sana istediğin bir şeyi alıyorum.
Tamam. Teşekkürler.
Ne istediğini şu an sen de bilmiyorsun.
Biliyorum aslında bulamazsın.
Evet, üç, iki.
Hayır bulamazsın.
Tam ne, al ne alacağım?
Aslında çok en çok istediğim şey çok uzun zamandır Lost'un eski D V şey C D'lerinin olduğu şeyi ama aradım bulamadım internette.
Doğrultusunda.
Teşekkür ederim kanalımın ee, taçlandırdığın, onurlandırdığın için.
Kanalın hayırlı olsun. Elim boş geldim. Özür diliyorum.
Evet öyle oldu birazcık. Doğru, hiç bunu düşünmemişim. Neyse. Teşekkürler. Ee, sonraki videolarda görüşmek üzere. Severseniz devamında neler çekmemi isterseniz alta yorum olarak yazabilirsiniz değil mi? Öyle mi yapacaklar?
Evet, öyle yapacaklar.
Evet. Senin kanalın olduğu için, bir milyon plaketlerin olduğu için böyle şeyleri daha iyi bilirsin. Benim elimde hiçbir şey yok.
Darısı senin başına.
<laughs> İnşallah amin. Evet. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. <laughs> Aşk, bana bak sen üfledin mi?
Şey, şuraya bir şey <laughs> düşmüş.